Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet, bugünkü dersimizin konusu hayız, nifas ve istihaze konusu olacak. Malumunuz belirlemiş olduğumuz kitap El-Yâkûtu'n-Nefîs kitabı. Ama bazen yardımcı kitaplardan da yardım alabiliyoruz. Onlardan da faydalanıyoruz. Önceki derslerde örneğin Tenvirül Kulub kitabından faydalandık. Takrirat kitabından faydalandık. Bugün de bu konuya özel bir risale olan El-İbane vel İfada fi Ahkamil Haydi ve Nifasi vel İstihada kitabından, risalesinden inşallah yer yer faydalanacağız. Şimdi hayız dediğimizde hayız, nifas ve istihaze dediğimizde ilk başta bunların genel olarak tariflerini yapıp inşallah sonrasında her birinin detayına inmeye çalışacağız. İlk başta kadınlardan gelen kan ile alakalı şunu söyleyebiliriz. Genel bir şey söyleyecek olursak, Eddemul haricu min fercil mer'eti imma en yekuna haydan ev nifasen ev istihadaten ve la rabi'a leha. Kadınlardan gelen kan, avret mahallinden gelen kan ya hayız olur, Türkçemizde adet hali veya aybaşı hali de deniyor. Ya nifas olur veya lohusalık diğer bir ismi, ya da istihaze olur. Ve la rabi'a leha, dördüncü bir ihtimal yok. Ve likullin min hâzihi dimâi ta'rifun, bu kanlardan her biri için bir tarif var ki yetemeyyezu bihi an gayrihi, diğerinden bu tarifiyle ayrılıyor. Şimdi eğer o tariflere gelecek olursak ilk başta hayızın tarifi. Hayız ne demekmiş şer'an? Demu cibilletin, yani insandan fıtri olarak tabiatında olan bir kan. Yahrucu min aksa rahimil mer'eti, kadınların rahiminin en uzak tarafından geliyor. Ala sebili sıhha, herhangi bir hastalık durumu olmaksızın. Fi evkatin mahsusa, belli zamanlarda geliyor bu kan.
Şimdi bu tarifi şerh etmeye çalıştığımız zaman birincisi dedik ki ennehu demu cibilletin. Ne demek bu, yani fıtraten gelen kan? Ey taktadihi ettiba'u selimetu, normal bir tabiatında, yani normal bir kadından normal bir zamanda geldiği manasında. Thaniyen ennehu yahrucu min aksa rahimil mer'eti, kadın rahminin en uzak tarafından geldiğini söyledik ki o aksa huvel eb'ad, en uzak manasındadır. Dolayısıyla hayız kanının özelliği rahmin en uzak tarafından geldiğinde oluyor. Thalithen ennehu yahrucu ala sebili sihha min gayri sebebin. Herhangi bir sebep olmaksızın normal durumda sağlıklıyken gelen bir kandır bu. Bi hilafi demin nifası vel istihada. Mesela birazdan nifas ve istihaze kanlarına da değineceğiz. Onlar bu şekilde değil. Dördüncüsü enne lehu evkaten mahsusa. Belli vakitleri var demiştik. Felehu akal, mesela en azı var. Ve lehu ekser, en fazlası var. Bir de velehu galibun, genelde olduğu miktar var. İnşallah bunların hepsine ayrı ayrı değinmeye çalışacağız. Öncelikle el aslu fil haydi, yani hayızla ilgili delil nedir, yani dinimizde bunun kaynağı nedir? El aslu fil haydi kavluhu teala ve yes'elûneke anil mahidi kul huve ezen fa'tezilun nisâe fil mahidi ve lâ tekrabuhunne hattâ yathurne fe izâ tatahharne fe'tûhunne min haythu emerakumullah innallaha yuhibbut tevvâbîn ve yuhibbul mutatahhirin. Şimdi ayet-i kerimede şöyle deniyor. Sana hayız kanını soruyorlar. De ki o bir eziyettir. Eziyetin birazdan ne demek olduğunu açıklayacağız. فَاَعْتَزِلُ النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ, hayızlı iken kadınlardan uzak durun. وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ, temizlenene kadar onlara yaklaşmayın. Bu genel manada ayetin ilk bölümünün meali. Şimdi zaten kitap kendisi de açıklamasını yapacak ayetin. فَفِي هَذِهِ الْآيَةِ بَيَّنَ اللّٰهُ Teala hukmel haydi. Bu ayeti kerimede Allah Teala hayızın hükmünü beyan etmiştir. Ve ahberana evvelen bi necaseti demil haydi. İlk başta hayız kanının necis olduğunu bize haber verdi. Bi kavlihi Teala kul huve ezen. Demek ki oradaki ezen, yani eziyetten kasıt hayız kanının necis olması. Thümme emeral ezvace en ya'tezilun nisa'e fil haydi. Sonrasında kocalara hayız anında hanımlarından uzak durmak emredildi. Ey ya'tezilu mubaşereten nisa'i fîmâ beyne surreti ve rukbeti. Hanımlarının göbek ve diz arasından uzak durmaları emredildi. İleride bunun detayını da ayrıca vereceğiz.
Şimdi burada hanımlarından uzak durmak denilirken hani ayeti kerimede hayızlı iken hanımlarınızdan uzak durun, kadınlardan uzak durun. Buradaki murat veleysel muradu bi'tizalin nisai, kadınlardan uzak durmaktan murat şu değildir. En nehcuraha fil mat'ami vel meşrebi vel meskeni, işte onlardan ayrı yemek yemek, onlardan ayrı içmek, onlardan ayrı bir yerde kalmak falan o değil. Fe inne tilke adetul yahud, bu Yahudilerin adetiydi. Bir de cahiliye döneminde Araplarda bulunan bir adet idi. Sonrasında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu değiştirdi. Kema verede fil hadis an Enes'in radıyallahu anh ennel yehude kanu izâ hadat el mer'etu fihim lem yuâkiluha. Yahudiler kadınlar hayız olduğunda onlarla beraber yemek yemezlerdi. Ve lem yucami'uhunne fil buyuti, işte evlerinde onlarla beraber kalmazlardı. Fese'ele ashabun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem en nebiyye, sahabe-i kiram aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e sordular. Bu durumunda yani biz ne yapacağız diye sordular. Fe'enzelallahu teala ve yes'elûneke anil mahîdi kul huve ezen fa'tezilun nisâe fil mahîdi ila âhiril ayet. Az önce okuduğumuz ayet-i kerime nazil oldu. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sonrasında Efendimiz buyurdu ki İsna'u kulle şeyin illen nikâhe ve kavluhu illen nikâh ey illel vat'e. Yani cima hariç diğer şeylerin yapılabileceği, yani beraber yemek diyebilirsiniz, beraber oturabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı olmadığını Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz açıkladılar. Diğer bir hadiste ve an Aişe radıyallahu anha kâlet kuntu eşrebu ve ene haidun. Ayşe annemiz buyuruyor ki ben mesela hayızlı olduğum zaman diyelim ki bir bardaktan su içerdim. Thumma unaviluhun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e bardağı uzatırdım. Feyada'u fahu ala mevdi'i fiyye feyeşrebu. Direkt benim içtiğim yerden aleyhissalatu vesselam Efendimiz de o bardaktan, artık o kaseden içerdi. Ve ete'arrakul arka ve ene haidun. Yine hayızlıyken örneğin bir et yerdim. Bir et parçasını elime alır yerdim. Thumma unaviluhun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra o eti Efendimiz'e verirdim. Feyada'u fahu ala mevdi'i fiyye. Direkt benim ısırdığım yerden aleyhissalatu vesselam Efendimiz de ısırırdı. Yine Ayşe annemizden radıyallahu anha kalet kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yetteki'u fi hicri. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz benim böyle kucağıma doğru başını yaslardı ve ene haidun, ben hayızlıyken feyekra'ul Kur'ane. Sonrasında o şekilde Kur'an'da okurdu. Bu rivayetlerden anladığımız üzere hayızlı olan kadın da sadece onunla cima veya birazdan sayacağımız mübaşeret dediğimiz şey yasaktır. Onun dışında yemek de yenilebilir, beraber oturulabilir. Herhangi bir sıkıntı yoktur.
Thümme beyyene celle celaluhu fil ayetil kerime. Sonra ayet-i kerimenin devamında şu açıklanıyor. Ennehu la yecuzu en ye'tiye zevcu zevcetehu ve hiye haidun. İşte hayızlıyken hanımına gelemez. Feyden kata'a demul haydi, ama hayız kanı kesilirse ve gteselet, kadın guslünü alırsa caze lehu en yakrabaha, ondan sonra hanımına yaklaşabilir. Peki bu hayızın delili olarak, yani şimdi ilk başta ayet-i kerimeyi saydık hayızın hükmüne delil olarak. Hadis-i şerif var mı? Hadisler de var. Vel aslu fil haydi mines sünnetin nebeviyye iddetu ahadis. Birkaç tane hadis var. Minha kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem li Fatıme'te binti Ebi Hubeyş radıyallahu anha. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Fatıme binti Ebi Hubeyş'e diyor ki: Feyza akbelet el haydatu fetruki es-salate. Hayız olduğunda namazı bırak. Feiza zehebe kadruha, hayızın bittiğinde fagsili anki deme ve salli, o kanı sil, sonrasında namazını kılabilirsin diye buyurmuş aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Peki yani bu hayız kadınlarda bulunuyor. Bunun hikmeti nedir? Bununla ilgili de aleyhissalatu vesselam Efendimizin bir açıklaması var. İ'lem ennel hayda şey'un ketebehul haliku Celle Celaluhu ala benati Adem'e ihtibaran ve ibtilaen ve imtihanen. Yani bu Allah Teala'nın kadınlar hakkında takdir ettiği bir durumdur. Ve kad sebete fi sahihi an Aişe radıyallahu anha kalet kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil haydi. Ayşe annemiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz'den hayız hakkında şunu rivayet ediyor. İnne hâzâ emrun ketebehullahu ala benati Adem. Bu Allah Teala'nın kadınlara takdir ettiği bir durumdur diye aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyurmuş. Bu şekilde hayzın tarifini ve ayet-i kerimeden ve sünnetten delillerini de görmüş olduk. Demiştik ya ilk başta tariflerini yapacağız, ondan sonra konuların detayına gireriz diye. İkinci olarak nifasa geldik. Thaniyen en nifasu. Nifasın tarifi nedir? Huve eddemul haricu akibel viladeti. Doğumun hemen ardından gelen kandır. Peki bu tarifin, yani bu tarifin de açıklamasını yapacak olursak, en nifas huve zâlike demu ellezî yahrucu ba'de ferâgir rahimi minel hamli. Rahim çocuktan tamamen boş olduktan sonra, yani çocuk tamamen doğduktan sonra gelen kandır. Ve in kânel mevludu alakaten ev mudgaten, yani bir düşük yapılsa, bir et parçası dahi gelecek olsa yine de nifas başlar.
Tabi o et parçası ile ilgili kâlet kâbiletun enneha mebde'u halki ademiyin, yani bu et parçası normalde bir bebeğin yani oluşum sürecindeki bir et parçası diye bir ebe veya bir doktor söyler ise dolayısıyla ondan sonra gelecek olan kan da nifas hükmünü alacaktır. Ve yekfi ihbaru kabiletin vahidetin ve la budde fi'd demil mezkuri hatta yekune nifasen en yekune haricen ba'del viladeti. O gelen kanın nifas kanı olabilmesi için, yani lohusalığın olabilmesi için mutlaka viladeden sonra olması lazım. Yani çocuk, az önce söylemiştik, çocuk tamamen doğduktan sonra olması lazım. Ey kable mudiyyi hamsete aşara yevmen minha. Şimdi çocuk doğdu. 15 gün geçmeden önce eğer kan gelirse bu nifas kanı hükmünü alır. 15 gün geçtikten sonra gelirse ve illa feleyse bi nifasin, o zaman nifas olmaz. Ve innema huve haydun, o zaman hayız hükmünü alır. Birazdan inşallah şeyde değineceğiz. İlk başta kan geldi, sonrasında arada temizlik oldu, bir daha kan geldi diyelim. O durumlarda nasıl olur? Onlara da inşallah ileride değineceğiz. Ve sümmiyen nifasu nifasen li hurucihi ba'de nefsin. Buna neden nifas denmiş? Yani bir canlı bir şey çıktıktan sonra geldiği için bu duruma da nifas denmiş Arapçada. El aslu fin nifas. Peki nifasla ilgili delilimiz ne? Az önce hayızla ilgili deliller getirdik. Nifasla ilgili deliller var mıdır? El aslu fin nifasi hadithu Ummi Selemete radıyallahu anha kalet. Ümmü Seleme annemiz şöyle buyuruyor. Kânet en nufesâ'u alâ ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem tek'udu erba'ine yevmen ev erba'ine leyleten. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz zamanında kadınlar genelde işte 40 gün örneğin namaz kılmazlardı. Yani normalde yapılabilen şeylerin bazılarını nifaslıyken yapmaz idiler. Fefi hâzel hadis, bu hadiste delilun li galibin nifas. Tabi hadiste 40 gün denmesinin sebebi nifas genelde 40 gün olduğundan dolayı. Yoksa nifasın en azı da var, en fazlası da var. En fazlası 60 gündür mesela. Ama galiben 40 gün oluyor. Dolayısıyla hadiste de hani o zamanki galibe bakılarak 40 gün diye söylenmiş. Ve ennehu erba'une yevmen ve emma akalluhu, nifasın en azı fehuve lahzatun, bir andır. Ve ekseruhu sittune yevmen, 60 gündür en fazlası. İnşallah bunlara da değineceğiz. Şimdi hayızın tarifini yapmış olduk. Nifasın tarifini yapmış olduk. Son olarak bir de istihazenin tarifi var. Nedir istihada? Demun yahrucu min edner rahimi. Rahmin bu sefer yakın tarafından, oradaki bir damardan geliyor. Birazdan onu söyleyeceğiz. Fi gayri eyyamil haydi ve nifasi. Hayız ve nifas günlerinin dışında rahmin en yakın tarafından gelen kana da istihaze kanı deniyor.
Şimdi bu tarifi açıklayacak olursak, Eddemu thalithu vel ahiru mined-dima'il hariceti minel ferci, kadınların avret mahallinden gelen kanlardan üçüncüsü, zaten dördüncüsü yok demiştik. Huve demul istihada, istihaze kanıdır. Ve yukalu lehu demu fesadin eydan. İki ismi var. Demu istihaze de denebiliyor. Demu fesadin de denebiliyor. Ve huve demun yahrucu min edner rahimi bi hilafil haydi fe innehu yahrucu min aksar rahimi. Demiştik ki hayız kanı rahmin uzak tarafından, istihaze kanı ise rahmin yakın tarafından geliyor. Ve yahrucu fi gayri eyyamil haydi ve nifasi ey enne demel istihada huve ma ada demel haydi ve nifas. Yani hayız ve nifas kanının dışındaki kanlara istihaze diyoruz. Bu nasıl olacak? Örneğin bir kana araştırdık. Hayız kanı hükmü verilmedi veya nifas kanı hükmü verilmediyse üçüncü bir şık olarak ne kaldı geriye? Demek ki o istihaze kanı denebilir. Ve ma'na zalik, zaten kendisi de söylüyor. Enne kulle demin, her kan ki lem nahkum aleyhi bi ennehu demu haydin, hayız kanı diye hüküm vermediğimiz ve lem nahkum aleyhi bi ennehu demu nifasin, nifas kanı diye de hüküm vermediğimiz her kan fe innehu yekunu deme istihadatin, istihaze kanı olur. Tecibu lehul ahkamul leti seyeti zikruha, hükümleri de istihazeye göre olan hükümlerdir. Peki istihaze ile ilgili delilimiz var mı? Hayızla ilgili zikrettik, nifasla ilgili zikrettik. İstihaze ile ilgili el aslu fi ahkamil istihada iddetu ahadith, birkaç tane hadis var. El evvelu an Fatıme binti Ebi Hubeyş. Fatıme binti Ebi Hubeyş'ten rivayet ediliyor. Enneha kânet tustahadu, kendisinden kan gelirmiş. Fekâle lehen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhissalatu vesselam Efendimiz kendisine buyuruyor ki, İzâ kâne demul haydi fe innehu demun esvedu yu'rafu. Hayız kanı olsa siyah bir kandır, zaten anlaşılır. İzâ kâne zâlike, eğer öyle ise fe emsiki anis salati, namazdan geri dur. Fe izâ kânel âkhar, eğer diğer kan ise, yani istihaze kanı ise fetevaddai ve salli, abdestini al, namazını kıl. Fe innemâ huve irkun, o bir damardır. Yani o edner rahim dedik ya, edner rahimde bulunan bir damardır. Oradan gelen bir kandır. Bu hayız değildir. Dolayısıyla abdestini alıp namazını kılabilirsin. Tabi o istihaze olan kişinin bazı süreçleri var, aşamalar var abdest alacağı zaman. İnşallah ona da ileride geleceğiz.
Febeyyenen nebiyyü el farka beyne demil haydı vel istihada. Efendimiz hayız kanıyla istihaze kanı arasındaki farkı açıklıyor. Min hilali temyizi beyne dimai, kanlar arasındaki farktan. Fedemul istihadeti yugayiru demel haydi. Hayız kanı istihaze kanından farklıdır. Ve demul istihadeti yahrucu min irqin yuqalluhu el azil. Azil ismi verilen bir damardan geliyor. Bi hilafi demil haydi fe innehu yahrucu min qa'rir rahim. O işte rahmin uzak tarafından geliyor demiştik. Diğer bir rivayette an Aişe radıyallahu anha kalet Caet Fatimetu bintu Ebi Hubeyş ilen nebiyyi. Yine Fatıma bintu Ebi Hubeyş Hazretleri aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e geliyor. Ve kalet ya Resulallah inni imraatun ustahadu fela ethuru efe eda'u salate. Ya Resulallah, benden devamlı kan geliyor. Temiz kalamıyorum yani, hep kan geliyor. Namazı bırakayım mı? Hani abdest alsam hemen peşinden kan geliyor. Ne yapayım? Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la innemâ zâlike irkun ve leyse bil haydati. Hayır, bu istihaze kanıdır. Hayız değildir. Fe izâ akbeletil haydatu fetruki es-salate. Eğer hayız olursan namazı bırak. Fe izâ zehebe kadruha. O hayız geçtiğinde de fagsili anki deme ve salli. Sonrasında o kanı temizle ve namazını kıl. Fel hadisu delilun ala ennel mer'ete izâ meyyezet demel haydi min demil istihada. Hayız kanıyla istihaze kanını birbirinden ayırdığında teuddu demel haydi, hayız kanını saymaya başlar. Yani günlerini sayar. Ve te'amelu ala ikbalihi ve idbarihi, ona göre hareket eder. Fe izâ inqada kadruhu igteselet anhu, vakti bittiği zaman yıkanır. Thumma sâre hukmu demil istihadati hukmel hades. İstihazenin hükmü ise normal hades hükmündedir. Yani abdestsiz bir kişi, namaz abdesti olmayan bir kişinin hükmüyle istihaze de aynıdır. Fetetavaddu li kulli salatin, ama ayrıca her namaz için mazur sayılacağı için her namaz için abdest alması gerekecektir. Toparlayacak olursak, İzâ arafte mâ teqaddeme fa'lem enne demel harice minel ferci la yahlu min en yekune vahiden min hâzihi selâse. Dolayısıyla bu saydığımız kanlardan mutlaka üçünden biri olması lazım gelen kanın. Fe imma en yekune deme haydin, ya hayız kanıdır, ev nifasin, ya nifas kanıdır, ev istihadatin, ya da istihaze kanıdır. Bu şekilde üçünün tarifini tamamlamış olduk delilleriyle beraber. Şimdi ilk kısım olarak hayız konusuna başlayabiliriz. İlk konumuz hayızın yaşı, müddeti, bu gibi konular olacak. İlk olarak sinnul haydi, hayız yaşı. Ekallu sinnin yumkinu en ye'tiye fihil haydu el mer'ete tis'u sinin kameriye takribiye. Bir kadının hayız olabilmesinin mümkün olduğu asgari sınır 9 yaştır. Tabi 9 yaşın tamamlanmasıdır. Yani 9 yaşı tamamladığı zaman artık asgari sınır meydana gelmiştir. 9 yaş ve 9 yaştan 16 gün öncesine kadar bu iş mümkün. 16 günden de önce olursa, yani 9 yaşın tamamlanmasından 16 günden önce olursa, yani 17 gün önce, 18 gün önce olursa örneğin, o zaman hayız kanı olmayacaktır. Peki asgari yaşı bu dedik. Peki hayızın en son yaşı var mı? Yani belli bir sınırı var mı hayızın bitmesi için? La ahire lisinnil haydi. Hayız kanı için belli bir yaş sınırı yok. Fehuve mümkinun ma dametil mer'atu hayyeten. Kadın hayatta olduğu müddetçe hayız da mümkündür. Ve emma galibu sinnil ye'si minel hayd. Ama galibi olarak kesildiği yaş ise fehuve ithnetani ve sittune seneten, 62 sene denilmiş. Yani 62 yaşındayken denilmiş. Bunlar araştırmaya dayalı. Burada 62 olarak söylenmiş. Şafii kitaplarında genelde farklı yaşlarda söyleniyor tabi. Peki burada hazır bu hayıza ulaşma yaşından bahsetmişken buluğ konusuna da değinmemiz gerekiyor. Yani bir kişi ne zaman buluğ yaşına, buluğ durumuna erişir? Yani ne zaman mükellef olur? Yuksadu bil buluği es-sinnu lleti izâ belagaha as-sabiyyu zekeren ev unsa asbaha ehlen li tevcihil hitabi ileyhi bit-tekalifi şer'iyye min salatin ve savmin ve haccin ve gayriha. Yani buluğ dediğimizde kişinin mükellef olma durumunu kastediyoruz. Yani o duruma geldiğinde artık kendisine namaz farz oluyor, oruç farz oluyor, hac farz oluyor. Buluğdan kastettiğimiz budur. Peki nedir buluğun alametleri? Yani akıl balik olmak diye söyleriz dilimizde. Ve yu'raful buluğu bi umurin. Akıl baliğ olmanın bazı alametleri var. Mesela birincisi hurucu demil haydi bin nisbeti lil unsa. Kadınlarda işte asgari yaş olan demiştik ki 9 yaştır. Oradan başlayarak hayız kanının gelmesi buluğ alameti olarak zikredilir. İkincisi hurucul meniyyi bin nisbeti lizzekeri vel unsa. Erkeklerde ve kadınlarda meni gelmesi. Bu da bir buluğ alametidir. Yine 9 yaştır bu da. Üçüncüsü de istikmalu 15 seneten kameriye tahdidiye izâ lem yahsul mâ sebeka. Yani işte kadınlarda diyelim ki hayız durumu olmadı ya da hem kadın hem erkeklerde meni gelme durumu olmadıysa 15 yaşına tamamladığında akıl baliğ sayılacaktır artık. Dolayısıyla namazdır, oruçtur, haçtır bu gibi şeylerle mükellef olacaktır. Şimdi hayızın ilk görülme yaşı ve en son ne zaman son bulur bu konudan bahsettik. Bir de hayızın müddeti var. Yani hayızın kendisi en az ne kadar olur? En fazla ne kadar olur? Genelde ne kadar olur?
Lil haydi muddetun dünya ve muddetun kusva ve muddetun galibe. Hayızın bir en azı var, bir en fazlası var, bir de galip olanı var. Ekallul haydi yevmun ve leyletun. En azı bir gün bir gecedir. Ve galibuhu sittun ev seb'un. Genelde 6 veya 7 gündür. En fazlası da ve ekseruhu hamsete aşara yevmen 15 gündür. Burada hani mesela galibi sittun ev seb'un diye söyledik. Birazdan gelecek. Hayız genelde 6-7 gün olur diyorsak işte bir ayı 30 gün üzerinden hesapladığımızda örnek veriyorum. Genelde 6 gün hayız oluyorsa demek ki 24 günde temizlik oluyor. Birazdan o konuya da inşallah değineceğiz. İşte 7 gün oluyorsa demek ki 23 günde temizlik oluyor. Genelde yani bu şekilde olduğu söyleniyor. Diğer bir konumuz hayız kanının özellikleri nelerdir? Yani hayız kanının renkleri nelerdir? Demul haydi yetti bi'iddeti sıfatin. Birkaç tane rengi var hayız kanının. Birincisi bu en kuvvetliden en zayıfa doğru bir sıralama. Birincisi siyah renk olabilir, es-sevat. İkincisi el-humretu, kırmızı olabilir. Üçüncüsü eş-şukratu, doru diye söylenilen doru rengi, toprak rengi şeklinde böyle. Dördüncüsü es-sufretu, sarı. Beşincisi de el-kudretu, bulanık diye. Zaten devamında ve hiye ma beynel esfari vel ebyadi, sarı ve beyaz renk arasında böyle bulanık bir renk diye de söyleyebiliriz. Yani Şafii mezhebine göre hayız kanının renkleri 5 tanedir. En güçlüden en zayıfa doğru bu şekilde sıralayabiliriz. Bugünkü dersimizdeki son konu olarak da hamile kadın hayız kanı görür mü? Yani biz normalde vakıada gelip gelmemesinden bahsetmiyoruz. Eğer gelirse hayız kanı sayılır mı sayılmaz mı? Ondan bahsediyoruz. İzâ ra'at el-hamilu demen, hamile bir kadın kan görse, yasluhu en yekûne haydan, hayız olmaya uygun bir kan görürse, bi en belaga yevmen ve leyleten, yani bir gün bir geceye ulaşmış diyelim. Çünkü söylemiştik hayızın en azı bir gündü. En fazlası 15 gündü. Galiben de 6-7 gündü. Diyelim ki hamile bir kadın en az bir gün bir gece olacak şekilde, örnek veriyorum 3 gün kan gördüyse, fel azharu min akvali imamine Şafii radıyallahu anhu ennehu haydun, bu hayız kanı sayılacaktır. Niçin? Li'umumil edilleti fi i'tibarihi deme haydin. Çünkü onun hayız kanı olmasına dair genel deliller var. Nedir o mesela? Ayet-i kerime neydi? Estaizu billah. Kul huve ezen.
O bir hani kandır diye, necis bir kandır diye söylemiştik. Burada örneğin hamile olup olmama diye bir ayrıma gidilmemiş. Bir de ve kavlihi aleyhissalatu vesselam inne demel haydi esvedu yu'rafu. Hayız kanı siyahtır ve bilinir. Demek ki böyle bir kan hamile kişiden de gelirse hayız kanı sayılabilecektir. Dolayısıyla bizim Şafii mezhebinde hamile olan kadından eğer olur da kan gelirse bu vasıflara uygun, yani hayız kanı olma vasıflarına uygun bir kan gelirse hayız kanı sayılacaktır. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.